Siz de çobansınız. Size bir soru soracağım. Siz hiç sınav birincisi oldunuz mu?
Valla ben biraz geri zekalıyım abi. O yüzden kazanamadım yani. E, girdim sınava ama kazanamadım.
Peki bu Türkiye birincisi olan çobanlar nasıl birinci oluyor? Bunun bir özel bir şeyi mi var?
Abi onlar yalandır ya. Onların zaten şöyle söyleyeyim sana. Yani ben de çobanım. Ben niye yani birinci olmuyorum da onlar birinci oluyor? Yani sen nerede öğrendin bu bilgileri? Yani koyunun götüne bakarak mı öğrendin, affedersin yani? Yani sen bu bilgiyi nereden buldun? Yani ne alakası var dağla, onun, çobanlıkla? Ya bunlar zaten biliyorsun abi. Bunlar ağanın çocukları, bu mal sahiplerinin çocukları öyle gezmeye geliyor dağa malı kontrol edeyim derken. Tamam öyle de iki üç tane fotoğraf çekiyor. E ben çobandım, birinci oldum. Ya sana haşa huzurdan vahiy mi geldi bu bilgiler? Sen nerede öğrendin? Abi bunların geçmişinde iki kere bile koyuna çıkıyor ya. E bunlar zengindir, gidiyor dershaneye gidiyor, ne bileyim okula gidiyor, özel eğitim alıyor. E biz geri zekalıyız, fakiriz abi. Burada iki tane yırtık defteri açık yazı yazmaya çalışıyor. E o da buradan fırsat bulursak. Yani hep yalandır abi. Ne, ya, ne çobanın ne işi var ya kasa birinci yok ne ne kasa birinci.